Kızı mahvettik ya, görüyor musun? Oo. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Roblox pk xd Halloween güncellemesindeki obi oynuyoruz. O yüzden arkadaşlarımla birlikte sizlerle gelecek. Hazırsanız her zaman bir geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı ve burada ne var? Vay, evet, buralarda gerçekten korkunçmuş arkadaşlar. O bu arada eve girilebiliyor. Yok artık. Neyse çıkalım buradan, daha korkunç şeyler yaşamadan. Bu ne, çöp mü ne? Bir dakika, hayır hayır, kurtulamıyorum. <gasps> Yok artık. Bekle, nasıl oldu? Nehir var burada, nehire ama saldırmak istemiyorum. Allah. O bana saldırmak istiyor. Oo. Kızı mahvettik ya, görüyor musun? Oo. Ne oldu bu ya böyle? Allah, tamam tamam tamam, öldürme. Öldürme ama ya, öldürme lütfen ya. Neyse hadi öldür, ödeşelim. Tamam, güzel. Şimdi o zaman ne yapalım? Buralar gerçek. Aa, robot. <laughs> Burası çok güzelmiş bu arada. Robotu da beğendim. Evet şimdi. Oha ama yeter. Allah Allah. Kardeşim yeter ya. Ne yapıyorsun ya? Neyse başladık parkura. Bu arada benim Roblox'a ayağım neden bu kadar büyük? Aranızda anlayan varsa yorumlara yazabilirler. Evet şimdi şöyle gidiyoruz. Birinciyi tamamladık bakalım. İkinci neymiş? Bunlar küçük toplar. Şey herhalde. Korkunç. <laughs> Evet, Halloween dediği için Halloween'a uygun renkler. Ne oldu? Ya şaka yapıyorsun, en başa döndük. En başa dönmemişizdir herhalde, değil mi? Yani öyle düşünmüyorum. Ha, şuradan başlıyoruz. Neyse tamam. Ha, bir de en başa dönüyormuşuz. Ya, uzun yol gittikten sonra kötü olur gerçekten. Şöyle ama nereden gitsek şey yani. Hop. Hop. <gasps> İttirdi. Ya ama ben geçiyordum ya. Neyse arkadaşlar, bir daha yaparız. Yapacak bir şey yok. Evet şöyle yapsak nasıl olur? Hop. Şimdi buradan nasıl gideceğiz? Nehir bir gelsin, nehir bir gitsin. Sonra ben de onu takip ederim. Sonra buradan yukarı doğru, wow, gerçekten bayağı bir parkur varmış. Orada ölüyor galiba. Aynen öldü. Aynen bunlara değmeyeceğiz. Anladım. Evet bunlara değmeden gitmeye çalışıyoruz. Tamam, gayet güzel. Şimdi burada rengarenk PK XD'nin renkleri var. Aa, burada pk xd kulesi. Çok güzel yani, çok benziyor yani. Evet şöyle çıkmaya devam ediyoruz. Hop. Çık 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 çık. Ay ne bitmez yolmuş ya. <gasps> Aa, ya şaka mı İnanmıyorum. Ama en başa kadar döndürülür mü ya? Ayıp ya, gerçekten ayıp. Ben böyle bir şey görmedim. Hayatımda ben böyle gıcık bir şey görmedim ya. Neyse bu sefer geçeceğim. Görürsünüz. Size inat geçeceğim. Var mı ya? Var mı? Sıkıyor mu? Geçeceğim. Evet, şimdi. Şöyle gidelim. Bu arada kamera açısını şöyle ayarlayayım. Gerçekten PKXD'ye benzemiş ama şey, daha Roblox haline çevrilmiş işte. Oo, lazer. Aa, bu da şey, mavisi var ya PK XD'de ev düzenleme şeyine bastığın zaman bu işlem mavisi çıkıyor. <gasps> Hayır. Arkadaşım hiçbir yerde checkpoint yok mu ya? Checkpoint olmayan oyun mu olur ya? Bir tane var, o da en başta zaten. Başka nerede checkpoint var? Al, hiçbir yerde yok. Neyse çok dikkatli gitmemiz lazım. Başka çaremiz yok. Ya bu ne ya? Gerçekten. Şimdi gidelim, bekle. Gidiyorum şu anda. Şöyle. Heh, tamam. Şimdi şöyle çıkıyoruz. Allah, hayır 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 hayır. Ah, korktum. Gerçekten gerçek hayatta yaşıyormuş gibi hissediyorum. Ha? Evet, şimdi. Evet. Allah, hayır hayır. Nefret ediyorum ya bundan. Aa, karşıma kim çıkarsa öldüreceğim. Git buradan ya. Git buradan. Enes Batur koymuş bir de ismini. İnsanları kandırmaya utanmıyor musun sen? Ha? İnsanları kandırmaya utanmıyor musun? Bak ya, böyle ölürsün. Benimle uğraşmayın. Benimle uğraşmayın. Benim arkamda koskoca takipçilerim, Özgüş TV ailesi var. Siz kimsiniz ya? Bir saniye geçeyim şöyle. <laughs> Önüme çıkanı vallahi mahvederim. Şimdi. O az önce güneş oldu. Artık sabah olsun yeter ya. Akşam. Oha oha oha. Ne oluyor? Yok artık, patlama gerçekleşiyor ya. Yok artık arkadaşlar. Şu an patlama gerçekleşiyor. Bir dakika. Ne oldu? Sabah oldu az önce. Ne? Bunu ben mi yapıyorum? Şu an bekle, bunu ben mi yaptım? Bekle, ben yapmadım. Bekle, neyle yaptı? Kız neyle yaptı? Aa, bununla yapılıyor. Güzel. Ha, bu elektrik çıkartıyor, anladım. Neyse ben gideyim şöyle yandan yandan. Yandan yavaş gideyim. Ha, tamam. Yandan yandan. Saçmadan sıçratmadan. Hadi bakayım. Görüşürüz. Görüşürüz Allah. Ya benimle neden uğraşıyorsun ya? Şimdi Enes bana taktı. Enes Batur, şu Enes Batur var ya, şu Enes Batur.
Evet ya, böyle olur. Benimle uğraşmaya kalkarsan, bir atom bombası atarsan benim bulunduğum yere, bu sonucu böyle olur. Resmen savaşıyorum ya oynamaktan çok. Vaktimi alıyor yani. Hayır, olacak iş değil ya. <laughs> Arkadaşlar hadi zirveye ulaşıp onu yenebilirim. Yapabilirim, başarabilirim. Allah kahretmesin. Şimdi hadi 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 çabuk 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 çabuk. Çabuk gitmem lazım bu arada. Çünkü her an ölebiliriz. Oo, dikkat edelim. Heh, güzel. Lazer ışınlarıyla uğraşıyorum tek saat. <laughs> Hazır mısınız arkadaşlar? Ay çok... <gasps> Ay senin yüzünden. Allah Allah. Gerçekten. Hadi tamam ya, şu kuleyi niye koydunuz ki? Benzemiş tamam, ona bir lafım yok şu an ama. Hadi seni yeneceğim. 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 Hop. Ya ilk vuruşta yenerim. Hop. Gayet güzel ilerliyoruz şu anda, Enes beni mahvedecek. Evet. Evet şimdi. Şöyle gitmeye devam ediyoruz. Şimdi şöyle. Heh. Güzel. Şuradan. Tam zaten belliydi bu. Ne bu? Şşt, alo. Şşt, bana yaklaşma. <gasps> Oho, şaka mı bu ya? Hazır mısınız? Bir şey deneyeceğim ama hadi. Oh, tamam. <laughs> Neyse bunu beğenmedim pek fazla. Evet hadi, bu neden ateş etmiyor ya? Dur geliyorum, bekle sen bekle. Seninle burada savaşacağız. Selena ile Hades gibi oldu. Ben sarışın, o siyah. Siyah. Hadi bakalım, yendim. Gayet güzel. <laughs> Biz savaşıyoruz oyundan çok. Şu anda gerçekten çok feci savaşıyoruz. Evet. Tamam. Bir daha beni öldürsün. O zaman görürüm gerçekten. Gerçekten hiç acımam. Yani bırakırım oyunu, onunla uğraşırım. Evet, sen geç bakalım. Güzel. Sırayla geçelim işte böyle tatlı tatlı. Tatlı tatlı geçeceğiz. Enes orada. Bekle, ben onu sinir ediyorum şu anda. Evet ve hop. Sen misin Enes Batur? Hangisi ya? Ha, şu çocuğu. Tamam, şu çocuğu. Ben <laughs> onunla uğraşıyorum şu an. Neyse bekle. <gasps> O ne yapıyorsun be? Allah Allah. Ben ne yaptım? Seninle mi uğraşıyorum ben? Gıcık ya. Evet arkadaşlar, ben bugünkü videom bu kadar. Videoyu beğenmişsiniz. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, katılmayı istiyorum. Hoşçakalın.